doksan veya yüz kilometrelik yol dört saatte geldik abi.
Almancı diyor.
<laughs> Almancı değil misin kardeşim?
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Şef bizi bir püskürt be.
Filtre kahve makinesi var.
Aa, filtre kahve abi önemli. Kahve önemli. Kahveyi ben çok seviyorum.
Mikrodalga var yersen.
Olur olur, yeriz yeriz.
Size buranın gece hayatını işte göstermeye çalışıyorum. Yani bu sahadaki gördüğünüz bütün kadınlar çalışıyor. Elimi tut anasını satayım. Size şunu söyleyebilirim. Arkadaşlar burada üç saniye kuralı var. üç saniyeden uzun hiçbir insanın gözüne bakmayın. Herkese yeni bir videodan selamlar, saygılar. Umarım mutlu, huzurlu ve sağlıklısınızdır. Şimdi arkadaşlar biz Bangkok'tan artık çıkıyoruz. Pattaya'ya doğru işte geçiyoruz. İşte Pattaya'ya da abi bu otobüste işte gideceğiz. Otobüste değil aslında ya. İşte minibüs. Bizim ödediğimiz de bilet burada yüz elli bahta ödedik. Sanırım öyleydi ya. Tam hatırlamıyorum ama yüz elli bahta buradan yüz otuz kilometre şişe kadar işte yakınında olan Pattaya'ya gideceğiz ve Pattaya'da on gün kalacağız ve Pattaya'da neler yapacağız hiç bilmiyorum. Bir şekilde görmüş olacağız. O zaman işte yeni bir video başlıyor. Abi şimdi bir otobüse geldik işte Pattaya ve yanında da Enes var. O da Almancı. Onu da yolda tanıştık. İşte bir anda <laughs> Almancı değil misin kardeşim?
Almancı diyor.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Bak bak bayrağı var.
Arkadaşlar bakın burada ne var? Enes sen ne yapıyorsun? Hangi rüzgar attı seni buraya?
üç aylık yolculukta Tayland, Malezya, Singapur, Endonezya'ya gidiyorum. Bangkok'tan Pattaya'ya yüz elli bahta geliyorsunuz arkadaşlar. Yolculuk biraz zor oluyor ama sonunda geldik ve şu şekil sağa veya sola çektirebilirsiniz. Şef bizi bir püskürt gibi şeklinde olabilir tabii.
Aynen, adam da Türkçe bilmemesine rağmen anladı ve bizi solda indirdi. Şimdi de kalacağımız işte yere doğru işte gideceğiz. Biz yine Bolt'tan çağırdık. Abi size bir de şunu anlatabilirim. Size şöyle anlatayım. Gerçekten doksan veya yüz kilometrelik yol çok uzadı ya. Ya dört saatte geldik abi. Bak gerçekten. Ya normalde bir saat, bir buçuk saatte işte geleceğin yere dört saatte işte geliyorsun. Öyleydi yani. Ve bizim taksimiz de geldi. Biz de işte yavaştan gidiyoruz. Abi şu an bizim işte kalacağımız işte yere doğru işte geldik ve size şöyle söyleyeyim. Bizim işte kaldığımız yer hani merkezi olan o ünlü cadde var ya, o ünlü caddeye çok yakın. Öyle bir yer işte seçtik, bakalım da ya nasıl bir yere gidiyoruz hiç bilmiyorum. İşte gidince de göreceğiz onu. Hadi o zaman devam edelim.
Ya bu sahil boydan boya uzanıyor. Şu an Pattaya'dayız. Burayı daha detaylı göreceğiz. Şu an ilk izlenim olarak işte gösteriyorum. Yani şu an ne yaşıyorsam size de aynısını göstermeye çalışıyorum. Abi böyle bir yere geldik. İşte kocaman binaya. Sanırım otuz beş veya otuz altıncı kat olması lazım. Hadi bakalım. İşte lobiye doğru işte gidiyoruz. Orada kadın bekliyormuş bizi. Bir de doğru yer mi değil mi onu da bilmiyoruz. Abi biz odaya geldik. Ya böyle bir şey yok ya. Size böyle hemen ufak bir oda turu yapıyorum. Burada bir tane şey, küçük bir yatağımız var. Bir kişilik. İşte tamam mı? Abi burada da büyük bir double yatağımız var. İşte manzaramız bu şekilde. Yani içeride müzik dinlerler diye J B L bile koymuşlar bakın arkadaşlar. Orada tartımız var. Ve buranın en güzel işte yeri. Hemen size gösteriyorum. Abi olay burada bitiyor ya buranın. Bak sabah da işte bakarız. Ya gecesi olarak işte böyle. Ya ben neredeyim? Ben Pattaya'dayım arkadaşlar. Mutluyum. Hem sizinle gezdiğim için hem de işte yeni bir yer işte gördüğüm için. Erdem burada ne yapmaya çalıştığını bir türlü çözemedim.
Oğlum pilav yapma makinesi var lan.
<laughs> Oğlum o Türkiye'de de var. <laughs>
Olabilir de burada ne işi var ya? Filtre kahve makinesi var. Kettle var.
Aa, filtre kahve abi önemli. Kahve önemli. Kahveyi ben çok seviyorum.
Mikrodalga var yersen.
Bir bakalım mı ya? Etrafa gel. Aa, kitaplar kitaplar var. Abi bu burada. Tamam. Dur bakayım kaç kiloymuşuz. Hemen bakıyorum. altmış bir. O zaman işte görüşürüz buradan da. İşte birazdan belki dışarıya çıkarız. Eğer çıkmazsak da yarın etrafı bir <laughs> etrafı bir işte gezeriz. Arkadaşlar herkese günaydın. E, yukarıya çıkacağım. E, biraz havuzda işte yüzeceğim. Sonra tekrardan işte gelip bir sonraki işte videonun planlamalarını yapacağım. İşte bu da işte günlük bir vlog olarak işte çekiyorum. Yani Pattaya'ya nasıl geldim işte videosu ve yukarıda biraz da muhabbet edeceğiz size. Hadi bakalım nasıl muhabbetler edeceğiz göreceğiz şimdi. Şuraya baksana ya. Aa, burası çok serin. İşte burası Pattaya. Ben buradayım. Sabah uyandım ve güzel havuzun tadıyla birlikte güne başlayacağım. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yapıyorum ben de. Bir yandan da heyecanlıyım, bir yandan böyle içimde bir garip enerji var. İşte bakalım nasıl olacak artık. Abi havuz da bu şekilde. İşte bizim kaldığımız yer işte böyle bir yer ve gerçekten ya bayağı mükemmel. Şimdi de havuza gireceğiz. Hadi o zaman girelim. Demiş olduğum gibi işte ben biraz işte buranın e, keyfini çıkaracağım. Çünkü hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyorum ve ilk defa da bu heyecandayım. Hatta size şöyle söyleyeyim. Yani yukarıya çıkarken utanıyordum böyle. Ya diyordum <laughs> işte Muhammed ne yapıyorsun sen? <laughs> Kendine gel, sen Konyalısın. Kendine gel lan. Ama şimdi ben neredeyim? Tayland'dayım, Pattaya'dayım. Bir binanın e, otuz birinci mi otuz ikinci katında mı havuza giriyorum. Çok tuhaf şeyler benim için bunlar ve ilk e, ilk deneyimler, ilk böyle heyecanlar. Hayalini kuruyordum her zaman ve şu an hayalim gerçekleşiyor. <laughs> Öyle. O zaman işte yavaştan bir havuza işte girelim, değil mi? Havuzu da işte göstereyim size.
Arkadaşlar biraz işte rüzgar var ama manzara mükemmel ve işte ben buradayım. Antalya gibi bir yerden gelip Konyalı olup şu an Pattaya'da otuz birinci katta havuza giren bir Madea bırakıyorum buraya. Çok mutluyum. <laughs> Ya çünkü ben ya aşırı derece çok fazla seviyorum denizi. Aşırı derece çok fazla seviyorum. Çünkü işte su grubuyum. Ondan dolayı ya ben buranın keyfini çıkaracağım. Ya size iyi seyirler. Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün Pattaya'nın Walking Street diye bir sokağı var. Oraya gideceğiz. E, tabii ben hazırlandım. İşte beyaz gömleğimi falan da giydim. Ya bakalım nelerle karşılaşacağız hiç bilmiyorum. Hem sokağa çekelim hem de buradaki insanlar neler yapıyormuş onlara bakalım. Hadi o zaman başlayalım. Her neyse biz evden çıktık. İşte şimdi yarın e, bir de o evde son günümüz. Oradan da başka bir, bir yere gideceğiz yani. Biz aşağı yukarı üç gündür dört gündür işte buradayız ve ne olacağını da işte bilmiyorum. Şu anda da buranın farklı bir tane ünlü sokağı varmış. İlk başta oraya gideceğiz. Orayı bir turlayacağız. Oraya bir bakalım. Yani ben de gitmedim oraya. Oradan sonra da Walking Street'e gideceğiz yani. Buranın en ünlü caddesine gideceğiz ve orayı da göstereceğim. Bu arada size şu dolmuşları şey yapayım, anlatayım. Abi bunlar dolmuş, tamam mı? Belli bir işte güzergahı var ve o güzergahta de devam ediyor. Yol üstünde işte binebiliyorsunuz. Bize söyledikleri şey sokağa geldik. Yani umarım sesimi duyabiliyorsunuzdur. Şu an şey sokağın içerisindeyiz. Sağlı sollu barlar var. Heyecanlı yani. Sami'cim sen bu videoyu montajlarken nasıl montajlayacaksın hiç bilmiyorum ama.
Çok iyi, çok iyi.
Elimi tuttu anasını satayım. Size şunu söyleyebilirim. Arkadaşlar burada üç saniye kuralı var. üç saniyeden uzun hiçbir insanın şişe gözüne bakmayın. Ya bakınca zaten her şey oluyor burada. Her şekilde de bak getiriyorlar. Abi ya ben şimdiye kadar hiçbir ülkede tacize uğramadım ama burada çok fazla tacize uğruyorum. Bir şey yaptı ama ne yaptığını bilmiyorum. Dur sakin ol. Aa, hello. Ama video, my video. Sorry. Ya maybe later, okay? Abi ya ben de şaşırıyorum ya. Siz nasıl görüyorsanız aynı şekilde ben de şaşırıyorum. Ve umarım sesim de size duyuluyordur. Ve burası altıncı sokak diye işte geçiyor. Muş. Yani ben de bilmiyorum tam olarak. Size şunu söyleyebilirim. Ee, burası demiş olduğum gibi her türlü kişiye tacize uğra- uğrayabiliyorsunuz. Çok fazla Avrupalı insanlarda da çok fazla var burada. Yani e, şey yapmıyorlar hiçbir şekilde. Ve sağlı sollu barlar var.
Evet arkadaşlar, bu sokakta işte böyleydi. Bu sokak işte Walking Street sokağı değil. Bu burası başka bir sokak. O, oraya bir işte bakalım dedik. Yani bura aşağı yukarı Walking Street ile işte burası arasında bir kilometre falan var. Abi şimdi de biz o, o sokaktan çıktık. Burada işte yemek yiyebileceğimiz bir yer arıyoruz ve işte yemek yiyip tekrardan sokağa döneceğiz. Orada bir şeyler içeceğiz. Şöyle size gösteriyorum ya, sahilin işte yanında İsterseniz kahve, isterseniz alkol, isterseniz ya brokoli, <laughs> her şeyi bulabilirsiniz yani. Bu seyyar satıcılarda var ya, ya dediği fiyatı hiçbir zaman kabul etmeyin abi. Ya bir adım atın, o fiyat ya direkt yarı yarıya düşüyor. Hatta ne yarı, işte yarıdan da aşağı düşüyor. Bak bu taktik de her zaman uyuyor yani. Bu, bu taktiği biz her zaman uyguladık ve her zaman da uydu. Bak şimdi tekrardan dolmuşa bindik ve işte gidiyoruz. Biz burada bak, yemek bulamadık. Şimdi Türk restoranına iş işe gidiyoruz. Hem size Türk restoranlarını göstereyim işte buranın, hem de ya bakalım işte yemekler nasıl olduğunu işte göreceğiz. Abi herkese selamlar. Şu anda da neredeyim? Pattaya'nın hemen denizin kenarında olan Türk işte restorantındayım ve içeride işte sabahları şey çorba, Türk kahvesi, menemen, ızgara çeşitleri, sulu yemekler, her şey işte veriyor. Akşamları da böyle kebaptır, o tarz bak şeyler işte buluyorsunuz. Ya gerçekten keyifli yani. Biz daha önce gelmiştik yani. Dün geldik biz buraya ve dün ya güzeldi yani, işte böyle bir ızgara çeşidi bir şey söyledik. Şimdi bizim arkadaşlar da işte bir yere götürüyorlar. Orada oturacağız. Bak şöyle göstereyim. Hemen şurada Pattaya işte yazısı var. Yani mutlaka eğer Tayland'a işte gelirseniz Türk restoranına mutlaka gelin. Fiyatları da çok pahalı değil, uygun yani.
Abi hoş geldin.
<laughs> Tabii işte burada da işte buranın.
Sefalar getirdin canım abim benim ya.
Abi ne yapıyorsun, nasılsın?
Elhamdülillah çok şükür, sen nasılsın abi?
İyi abi biz de. Bak senin yemeğini yemeye geldik.
Şeref verdin abi ya. Eyvallah, hoş geldiniz abi.
<laughs> Hoş bulduk abi, teşekkürler.
Buyurun abi. Size bugün karpuz ikram edeyim şöyle güzel.
Tamamdır. Hemen işte yemeğimizi yiyeceğiz. Arkasından da güzel bir karpuz yiyeceğiz. Arkadaşlar şimdi işte menümüz geldi. İşte Paşa Kebap. Hemen şu karşısı ama biz bu buranın karşısında kafe gibi bir yer var. Oradayız. Bu işte Paşa isminin de birçok şeyi var. Ya Paşa World var yani ya Paşa Dünyası. İşte kebap pizza, ya Paşa Kafe ve Paşa Ice Cream var. Bunu da ya tamamen şey yapabiliyorsunuz. Hemen işte menüyü gösteriyorum size ben. Abi bakın işte fiyatlar da işte bu şekilde. Ya biz E, tabii lahmacun söyledik ve yanında da çoban salatamız işte gelecek. Şu an sadece size burada fiyatlarını işte gösteriyorum. Aklınıza bir şey oturur diye. İşte burası da Paşa Döner. Şimdi ustamızın yanına doğru gidiyoruz. İşte bakacağız. Abi ne yaptın?
Nar ekşili güzel bir çoban salatası hazırladım.
Vay.
Çorbalarımızı ısıttım abi. Şöyle güzel bir şekilde servis ediyoruz. Buyur arkadaşım.
Oo işte abi mükemmel ya. Şimdi çoban salatamız ve yanında çorbamızla birlikte masamıza doğru işte gidiyoruz.
Yine zeytinyağı falan vereceğim size.
Abi harikasın.
Abi çorbamız da geldi.
Pul biber acı da veriyorum hemen. Onlardan hiçbir şey atma abi. Ben sana pul biber de vereceğim, tuz da vereceğim, çatal da vereceğim. Hepsini vereceğim.
Eyvallah, eyvallah.
Burası boydan boya devam ediyor. İşte Working Street'e kadar da bu yol gidiyor. <laughs> Size buranın gece hayatını işte göstermeye çalışıyorum. Yani bu sağdaki gördüğünüz bütün kadınlar çalışıyor. Ve giderken size de laf atabiliyorlar. Videonun bundan sonrasındaki rahatsız olacak arkadaşlarıma sesleniyorum. Çıkabilirler. Çünkü işte birazdan çok değişik şeyler göreceğiz. Çünkü buranın en ünlü işte caddesine doğru yaklaştım artık. Bak demin gördün değil mi ablayı? A- abla direkt işte beni çekme işte diyerek işte beni gör ama işte bazen salağa yatıyorum ben ya. Salaklığa yatıyorum yani. Ya diyorum ki seni çekmiyorum <laughs> veya hiçbir şey demiyorum. O, o zaten anlıyor onu. Olay tamamen burada işte böyle ilerliyor. Ya bu konu hakkında siz işte ne yorumlar yapıyorsunuz, ne yapacaksınız? Yorumlarda da işte sizi bekliyorum. Ya gerçek benim konuşmamı istiyorsanız bu benim için gerçekten çok işte kötü bir olay ve işte gerçekten çok absürt yani, anlatabiliyor muyum? Bak mesela arkamda bile yine şey yaptı, kaçtı. Öyle yani işte garip karşılıyorum ben. Çünkü abi kadınlar benim için değerli ve hani böyle bir şey konumda onları işte konuşlandırmak mı derler, yani, yani ne derler bilmiyorum. Öyle bir şey koymak <laughs> istemiyorum ben onu. Anlatabildim mi anlatamadım bilmiyorum ve çok fazla ladyboy var. İşte bunu da şey size işte bahsedebilirim. Şimdi işte gelelim yeni işte yerimiz. Çok fazla motor var. İşte motor kullanımı işte bayağı seviyorlar ve bayağı kullanıyorlar motor. Arkadaşlar bundan sonraki işte göreceğiniz her şeyde ben sorumlu değilim. Hiç konuşmayacağım. Direkt size sokağı göstereceğim. İşte bu sokak boydan boya ilerliyor. Abi bir, bir de burada şu şöyle bir olay var. Pimpon show diye bir şey var, tamam mı? Ya nasıl anlatacağım bilmiyorum onu ama size şöyle anlatabilirim onu işte kısaca. Abi bir kadın üzerine her şeyi yapabiliyorsun. Yani gerisini anlayın. Ya detaylı anlatamıyorum çünkü YouTube'a çekiyorum ben daha. O yüzden detaylı da söyleyemiyorum hiçbir şekilde. İnşallah bu video telife girmez. <laughs> Ya telife girmediği sürece size izletebilirim. Eğer telife girerse de izletemem. Herkes eğlenmek için. Arkadaşlar zaten bir önceki olduğum, bulunduğum yeri gördünüz. Orası da sokak. Orada çok fazla tacize uğ- uğrayabiliyorsunuz. Ama burada en azından işte biraz daha durulmuş bir şekilde. Sadece sağda solda kenarda bekliyorlar. Bakın işte burada da bir oyun daha var. Size oyunu da göstereyim. Düşürmeye çalışıyor. Bak top atıyor.
Ya kızı düşürdü. Ya burada da böyle değişik bir eğlence stili. Bu da böyleydi. İşte güzel bir anı olarak işte kaldı diye düşünüyorum. İşte videoyu da buraya kadar izlediğiniz için herkese teşekkür ederim.